Muhterem kardeşlerim, mümin imanını Allah'a arz eder, Allah'a ispat eder. Kardeşlerim, imanın ispatı ameldir. Ameli salihadır. Kur'an'daki insani hayattır. Zaten Allah'ı idrak eden, Allah'ın varlığına ve tek olduğuna iman eden bir mümin, onun mesajlarını öne çıkarır. Kur'an'da hangi emir bize iletmişse, iman sahibi olan bir mümin o emirleri harfiyen yerine getirir. Tembellik etmiş veyahut da bir takım zafiyetinden dolayı bir aksama yapmış ise Allah'a karşı hem tövbe istiğfarda bulunur hem de o emirleri yerine getirmek için çaba sarf etmeye devam eder. Yine imani değerleri kalbine yerleştirmiş, ruhu ve aklı imani değerlerle bütünleşmişse bir müminin, o mümin Kur'an'da menhiyat olarak tanımlanan bütün şer olan, haram olan kötü fiilleri bir yana atar. Onların hiçbir zaman yanında, sağında, solunda olmaz. Mümin bilir ki bütün menhiyatın insanı oğluna işlenilmesi şeytan aleyhillâlenin vesvesesiyle mümkündür. Nefsin telkinatı ile mümkündür. Bunu mümin idrak eder. Kardeşlerim, mümin imanını ve imanın içselliği olan ameli salihayı Allah'a arz eder. Müminin imanından Allah emin olur. Eğer bir insan nifak alameti taşıyorsa, Müslüman gözüktüğü halde imani akidelerde bir sorgulamaya kendini tabi tutmuşsa, şüphe varsa imanında, onun nifak alametini de yine Rabbimiz bilir, insanlar bilmez. Değerli kardeşlerim, bir mümin imani aksiyonunu Allah Teala'ya arz eder dedik. Rızayı bari'yi gözeterek hayatını devam ettirir. İmanı aksiyonu tam olan ve iman nuru mükemmel olan bir müminin hayatında Kur'an-ı hayatın hepsi olur. Şimdi Kur'an-ı hayatı öylesine daralttılar ki, namaz kılıyor musun? Kılıyorsun. Oruç tutuyorsun.
Ancak sen bir cemaate gitmiyorsan bunlar beş para etmez. Cemaate gidiyor ve o cemaate devam ediyorsan, o topluma, o örgüte, o derneğe devam ediyorsan bu namazlar sana yeter. Zikrini kendi bağlı olduğun insanlar yapar. Senin dürüst olmana da gerek yok. Kardeşlerim, Kur'an-ı Hakikiye'de ameli saliha derken Kur'an'ın hepsi, bütün ayetlerinin içselliği topyekün ele alınmalıdır. Namaz, oruç, hac, zekat İslam'ın 5 şartı olarak tanımlanmıştır ama Kur'an-ı akidelerde istikametin dürüst olmalıdır. Emanete ihanet etmemelisin. Kimseyi aldatmamalı, hiçbir insana zarar vermemelisin. Değil ki yalnız Müslümanlar, sana gayrimüslimler dahi güvenip sırtını dönmelidirler. Her zaman hatırlatıyoruz ki Hz. Muhammed Aleyhisselam nübüvveti izhar esnasında ona şiddetle karşı çıkan Ümeyye gibi, Ebu Cehil gibi çok tehlikeli müşrikler vardı. Ancak onlar yine Mekke'de en çok güvendiği insan Muhammed Aleyhisselam'dı. Zaten Muhammedül Emin lakabını takmışlardı. Yani Peygamber Efendimiz'e nasıl ki ona iman etmeyenler güvenebiliyorsa, ey Müslüman, senin hayatındaki Kur'an'ı aksiyonu öylesine olmalıdır ki herkes sana güvenmeli, sana itibar etmeli, sana emanet vermeli, emanetinde de gözü arkada kalmamalıdır. Yani Kur'an yalnız 5 vakit namazını kılıyorsun ama devletten gayrimeşru yollardan bir şeyler çalıyorsun. 5 vakit namazını kılıyorsun, ticarette, yaptığın ticaretinde insanları aldatıyorsun. Oruç tutuyorsun, belki içtenlikle oruç tutuyorsun fakat oruçlu olduğun halde insanların arkasından onların kuyusunu kazacak tehlikeli oyunlara girişiyorsun. İşte bu nedir? Kardeşlerim, Kur'an-ı akideleri yaşama hususunda müminin imanını arz ettiği kişi Allah Azze ve Celle'dir. Soruyorlar, ne kadar Müslümansın? Kim soruyor? Cemaatler, cemaat liderleri, efendim örgüt liderleri falan liderler filan liderler, hepsini anmak istemiyorum. <clears throat> Benim ne kadar Müslüman olduğumu Allah Azze ve Celle iyi biliyor. Sen ne kadar Müslümansın? Sen belki şekli olarak bir kültürün içselliğinde kaybolmuş gitmiş, imani değerlerinin çok zayıf olduğunu bile farkında değilsin. Değerli kardeşlerim, biz kendi yakınlarımızdaki insanları mümin bilelim, muvahhid bilelim, onların arkasından mutlaka onların ehli cennet olduklarını iddia edelim, gerisi Allah'a kalmıştır. Günah ile beraber, sevabı ile beraber bir müminin imani akideleri ve hayatındaki imani aksiyonel değerleri, yani yaşam tarzı ilahi itibar taşımalıdır. Eğer ben namazımı kişiler için kılıyorsam bir manası yok. Namaza gidiyorum, camiye gidiyorum, mescide gidiyorum, cemaatle kılıyorum, insanlara kılıyorum, insanları namaza teşvik ediyorum. Ticaretimde dürüst değilsem o namaz benim için hiçbir itibar, yani bana bir faydası olmayan namaz olacaktır. Değerli kardeşlerim, <clears throat> bir kere şu şekilsel görünürlüğü dinin bir parçası olmaktan, saymaktan vazgeçelim. Şekilsel görünürlük dinin bir parçası değildir. Olamaz da. Bunu çok söyledik, hep söyleyeceğiz. Çünkü dini öylesine kısalttı, öylesine daralttı, öylesine boğunak bir hale getirdiler ki, eğer elbisen bir Arap kıyafeti ise, bir de alnının şöyle karşısında Peygamber Efendimizin ayak izi varsa sen yaşadın, sana kimse dokunmaz. Hele bir de bir bağlılığın varsa bir gruba, bir cemaate, bir tarikata, daha çok yaşadın, seni zaten senin dokunulmazlığın var mahşer günü mahkeme-i kübrada seni cehennem zebanileri tutamaz, dokunamaz. Kim diyor? Hurafeci olan sohbet ehli kişiler diyorlar. Bunlar hurafe anlatıyorlar. Geçmişlerin hikayelerini, geçmişlerin rüyalarını bize din diye anlatıyorlar. Biz de o anlatılan hikayeyi din diye yutuyoruz. Öylesine rahatlıyoruz ki. Adam namaz kılıyor ya, dürüst olmasa ne olacak? Zaten namaz onun bütün günahlarını affedecek. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Mümin Kur'an-ı hayatın tamamını yaşayacak, tamamını.
Gıybetten, suizandan, malayani konuşmalardan arındığı gibi sahtekarlıktan da arınacak. Mümin sahtekar olamaz. Mümin başkasına hile kuran, hileyle iş yapan kişi olamaz. Müminin emniyetine gayrimüslim de iman edecektir, inanacaktır. Zaten İslam dini dünya coğrafyasında bu ticari ahlakın müminin meziyeti olmasından dolayı yaygınlaştı. Mümin olan kişi kardeşlerim, kendinizi mümin hissediyorsanız Allah Azze ve Celle şahittir ki müminsinizdir. Günahınızla, sevabınızla müminsinizdir. Allah Azze ve Celle Kur'an'ında ne diyor? O müminler ki, o takva ehli müminler ki, onlar bir günah işledikleri zaman vazakerallah. Allah'ı hatırlar, tövbe eder, o günahı bir daha işlememek için çaba sarf ederler. Yine günah işlerlerse yine Allah'ı hatırlarlar. Değerli kardeşlerim, bir insanın mümin olmasının ispatı sakalının santimetre boyundan değildir. Cübbesinin renginden, kılıfı, kıyafetinden değildir. Sarığının ne kadar uzun ve kısa olduğundan değildir. Bir müminin imanının ispatı Kur'an'daki hayatı harfiyen yaşamasıyla eşdeğerdedir. Kardeşlerim, şu anda elbette ki tekzip ederek konuşmak durumundayız. Öyle sözler sarf ediliyor ki sosyal medyada, sosyal medya artık bir çeşit insanın hayatının bir parçası durumuna geldi. Adam soruyor, ne kadar Müslümansın? Sonra anlatıyor, kendi görüşünü anlatıyor. Yani ona kul olursan Müslümansın. Allah'a kul olman önemli değil onun için. Sen o insanın derneğine üyeysen, o insanın cemaatine üyeysen, o insanın tarikatına üyeysen sen iyi bir Müslümansın. Günah, sevap önemli değil artık onlar için. Ancak sen onların hepsini elinin tersiyle itmiş de Allah'ın gerçek manada inzal buyurduğu Kur'an'ın hakikatine uyuyorsan gerçek Müslümansın. Onları biz elimizin tersine itiyoruz. Gerçek mümin gönül dünyasında imanı, hakikiyeyi idrak edip iman nuru ile ruhunu nurlandıran mümin, Kur'an-ı hayatın hepsini topyekün aksiyonel değer olarak bedeniyle bütünleştirmelidir. Mümin tüm haramlardan uzak durur.
Domuz eti yemek nasıl haram ise alkol tüketimi de aynı şekilde haramdır. Alkol tüketimi, sarhoş edici içkilerin tüketimi nasıl haram ise gıybet, suizan, maleyanı şey de aynı şekilde haramdır. Ticari ahlaka uymamak da aynı şekilde haramdır. Devletin koyduğu kar marjını aşarak kendi bahanesiyle gözlerini yumup yeni bir sahtekarlık ortaya koymak da haramdır. Sen o zaman imanını sorgula. Kardeşlerim, bazı insanlar ülkemizi sanki Darul Harp ülkesiymiş gibi davranarak her çeşit sahtekarlığı yapmaya çalışıyorlar. Devleti, kişileri, bireyleri, kendi örgütünden olmayanları ne yapıyorlar? Adeta aldatmaya çalışıyorlar. Adam ne yapıyor? Elektrik saatine sahtekarlık yapıyor. Yakalanınca ne diyor? Darul İslam mı ki bu ülke caizdir. Devleti zarara uğratacaksın diyor. Hele şu görüşü görüyor musun? Daha başka şeyde devlete zarar veriyor. Yine Darul İslam olmadığından dolayı zarar caizdir diyor. Yani fetvalar ve verilen bir takım hükümler almış başını gidiyor. Hiçbiri dini merciye, dini literatüre uygun değil. Dolayısıyla kardeşlerim, imanınızın gerçeğini insanlara tanıtmak yerine Allah'a arz edin. Elbette ki biliyoruz ki Allah katında kimin daha gerçek mümin olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Nice efendiler vardır ki Allah katında rezil, rüsvay olacaklardır. Bunu da Mahkeme-i Kübra'da hepimiz göreceğiz. El Fatiha.